Dostlar merhaba, kanalımızın bu haftaki yeni videosuna hoş geldiniz. Yanımızda bugün Oğuzhan Aygün var.
Merhaba arkadaşlar.
Onu da Audi videosundan tanıyorsunuz. Bir önceki videomuzda şöyle bir söz vermiştik. Oğuzhan'ın gözüne de gelip 100 like gelirse bir sonraki video gelecek demişti ama maalesef 100 like gelmedi. Biz biraz yüzsüzlük yapıp yeni videoyu çekmeye karar verdik.
Aynen.
Hani kanalda bir devamlılık olsun diye. Bugün yanımızda Volkswagen Jetta var, 2015 model. Oğuzhan Aygün kardeşimizin aracı.
Aynen.
Onu bugün size inceleyeceğiz. Malum ÖTV fiyatlarındaki artışı hepimiz biliyoruz. Tüm ülkece takip ediyoruz bunu üzüntüyle. Yani şimdi ÖTV fiyatları arttı. Daima zam üstüne zam geliyor. Millet indirim bekliyordu. Yine ikinci el fiyatlarıyla beraber sıfır araç fiyatları da arttı. Şimdi hani belirli bir bütçeyle neler alınabilir? Hani ne tarz araçlara yönelebiliriz? Hani o paramızı da daha verimli kullanarak neler yapabiliriz? Buna biraz da değineceğiz. Bugün yanımızda Jetta var dediğim gibi. Oğuzhan biraz sen bahset kanka arabayla alakalı.
Aynen öyle. Jetta 2015 model Comfort Line 1.6 dizel motoru var. 105 beygir 250 Nm tork üretiyor. İçindeki motor Passat'ta kullanılan motorla aynı veya Golf'lerle. VAG grubunda genelde bu motor kullanılıyor dizellerin hepsinde 1.6 TDI. Motor 4 silindir. Şehir içi tüketim yaklaşık 7 litre. Şehir dışı da 5,5-6 litre civarı.
Ki bu daha verimli bir motor benim bildiğim kadarıyla. Hani 5 litre falan da sakin kullanımda aynen.
Yani fabrika verilerinde 4'e 5 falan yazıyor da normal hali böyle.
Fabrika verileri evet ama aynen. Aynen 5 öyle. Şimdi aracımızın ön tarafına geldiğimizde Volkswagen'in klasik ızgarası burada bizleri karşılıyor. Ardından farlarımız var. Bu farlar o aynen halojen far.
Farlar halojen far.
Comfort Line paket değil mi?
Aynen.
Yanlış bilmiyorsam. Highline'da farlarımız xenon fara dönüşüyor. LED fara dönüşüyor bildiğim kadarıyla.
Aynen. Xenon'a dönüşüyor, LED değil ama. Aynen.
Xenon'a dönüşüyor değil mi? Orada yanlışlık olmasın.
Jetta'nın son kasası bu.
Aynen.
Daha yenisi çıkmadı. Üretim durdurdular diyor.
Burada jantları 16 çelik jantları var.
Jantlar 16 inç. Aynen. Standart çelik jantları var 16 inç.
Aynen. Onun haricinde aracı şöyle bir dıştan bakacak olursak araçta katlanır ayna var mı olsa?
Yok.
İçten katlayabiliyoruz değil mi? Öyle bir şeyimiz var.
Yok yok. Elle kardeşim.
Elle katlayabiliyoruz.
Manuel.
Aracımız tamamen manuel.
Aynen.
Onun haricinde arka tarafa geldiğimizde yine farlarımızı bu şekilde görebilirsiniz. Bu arada değinmeden edemeyeceğim. Yeni plakalıklarımızı da görüyorsunuz.
Aynen. Bunları yeni yaptırdık arkadaşlar.
Hiçbir bütçeden kaçınmadık. Yeni plakalıklarımızı yaptırdık. Onları da ilk videomuz artık.
Aynen.
Destekleri bekliyoruz.
İsterseniz bagaja da bakalım. Çok büyük bir bagajı var.
Aynen, bagaja da bir bakalım.
Tam bir aile arabası. 510 litre bagajı var arkadaşlar.
Bagaj testi yapacak mıyız olsam?
Gerek yok.
<laughs> Audi videosunu yapmıştık da onları size iletemedik.
Aynen.
Orada bir kurgulama aşamasında birkaç sıkıntı oldu. Onu yapamadık. Bundan sonraki videolarda bagaj testi gelecek.
Aynen.
Bunun haricinde olsa başka dışında değinmek istediğin herhangi bir şey var mı?
Ya dışında başka da hiçbir şey yok. Buralarda krom detaylar var. Güzel gösteriyor.
Aynen, bence de araç gayet güzel, hoş bir detay bunlar.
Bunlarda.
Krom detaylar. Ben seviyorum araçta krom detayları.
Aracın torku gayet yüksek arkadaşlar. Tam gaz bastığınızda sırtınızı arkaya yaslıyor gayet. Güç istiyorsanız güzel. Ama fazla da güç yok yani.
O zaman şimdi Oğuzhan'ın sözünü bölmüyorum umarım.
Aile arabası. Evet.
O zaman şimdi sizi araçla biraz baş başa bırakalım. Bir klibimiz gelsin. Her zaman kanalımızda alışık olduğunuz kliplerimizden bir tanesi daha gelsin. Tekrardan klipten sonra tekrardan sizlerle içini ve sürüşünü de inceleyeceğiz. O zaman görüşmek üzere.
Really hard. I fucked a couple bras, smoked some purple out the jars. Let me tell you, baby, I be that pretty motherfucker. Harlem's where I'm reppin'. Tell 'em put the bitch and we gon' make it in a second. Pretty motherfucker. Harlem's where I'm reppin'. Tell 'em put the bitch and we gon' make it in a second. See me in the hood, the saying what's up. What's up? See me in the hood, the saying what's up. What's up? See me in the hood, the saying what's up. What's up? See me in the hood, the saying what's up. Pretty nigga is some shit you never hear.
Arkadaşlar yaptığımız klibi de izlediniz. Şimdi tekrardan sizlerle beraberiz. Motoru kaputumuzu açtık. Motoru birazcık göz atalım dedik.
Aynen.
Oğuzhan sen biraz bahset motor özelliklerinden.
Arkadaşlar klasik Volkswagen motoru söylediğim gibi. 1.6 TDI dizel motor. 105 beygir, 250 Nm tork üretiyor ve 4 silindir bu motor.
Aynen. Ya şimdi bu aracın motor seçenekleri olarak 3 farklı motor seçeneği var diye biliyorum o zaman.
Aynen.
Hani tabii ki eski modellerinde çok daha farklı motor seçeneği var ama 1.4 TSI var, 1.2 TSI var ve şu anda yanımızda olan aracdaki motoru da gördüğünüz üzere 1.6 TDI olarak 3 seçenekte sunuluyor.
Hı hı. 1.6 TDI. Aynen.
Aracımızın fiyatına bir baktığımızda hani sarı renkli sitede, ismini vermeyeyim şimdi, reklam yapmayalım <laughs> daha başlangıç aşamasında.
Doğru.
O sitede 190 bin 220 bin aralığında değişim gösterebilmek değil mi?
Aynen.
Öyle net bir şey söyle.
Kilometresine göre.
Aynen, kilometresine, hatasına, hasar kaynağına göre.
Aynen. Boyasına göre falan.
Aracımız 2015 hatasız 80 bin 70 bin aralığında bir araç kilometre olarak. Onu da tam belirtmeyelim güvenlik <laughs> önlemleri kapsamında.
Kilometre aynen. Evet.
Yani bu kadar. Şimdi biraz da içine geçeceğiz. Orada da yine detaylı incelemeni yapacağız.
Yani içini inceleyeceğiz.
O zaman tekrardan görüşmek üzere.
Görüşürüz. Arkadaşlar aracın arka koltuktaki diz mesafesine bakacağız şimdi.
Aynen. O da klasikleşsin.
1.86 boyundayım bu arada. Diz mesafesi bu kadar. Çok rahat bir şekilde oturabiliyorum. Baş mesafesi de bu kadar. Bu arabayı 3 kişi aynı anda rahat uzun yolculuk da yapabilir.
Aynen.
Audi A3'ten farklı olarak.
Aynen. O videoyu da hemen şu yukarıdan ulaşabilirsiniz.
Aynen. O videoda yukarıdan ulaşabilirsiniz.
Audi videosu. <laughs>
Evet arkadaşlar, aracın içindeyiz şu an. Burada şöyle bir ekranımız var, dokunmatik. Açalım. AUX seçeneğimiz var. SD kart seçeneğimiz var burada. Radyo, CD açılabiliyor. Elektronik fren yok. Normal çekmeli el freni var. DSG şanzımanımız var. 7 ileri vites. Burada şöyle ekranlarımız var.
Direksiyondan da şarkı açıp kapama, şarkı geçme, ses açma, ses kapama tuşları var. Hız sabitleyicimiz var burada. Bu da standart Volkswagen direksiyon. Comfort Line ve Highline'larda böyle oluyor. Passat ve Golf dahil. Burada bir kol dayamamız var. Önden arkanın görünümü bu şekilde.
Dostlar şimdi aracımızın içine <laughs> geçtik. Ben söyleyemiyorum kanka. Aracımızın içine geçtik. Biraz da içinden sürüş deneyimi.
Sürüş yapacağız.
Gözlüğü çıkaralım kanka. Seyircilere saygısızlık.
Çıkartalım mı? Ne olacak ya?
<laughs> Seyircim var sanki.
Ama seyircim var. Bana bunları da kaydet de.
Birazcık sürüş deneyimi. Aynen.
Bunları saygı gösterdiğimizi göreceğiz.
Keyifli bir muhabbet eşliğinde, sohbet eşliğinde.
Sohbet, muhabbet.
Aynen.
Goy goy.
Hadi sen tak kanka, sen şoför.
Şaka yaptım. Bunları sil ama leş gibi oldu.
Başlat. Gidelim artık.
Onu başlatıyor musun? Ha ben mi başlatıyorum?
Başladık, kayıtta oğlum <laughs> zaten gidelim.
Geldi. Oğlum leş gibi oldu da buraları full atma.
Bir şey olmaz kanka, buralar zaten şey.
Tamam. Sürüşe başlıyoruz kardeşlerim.
Tamam. Başlayalım kanka.
Let's go.
Birazcık bozuk bir yoldayız.
Aynen buralar birazcık bozuk.
Bundan dolayı da aynen. Sol sağdan yapıştırabiliriz.
Sağdan yapıştıralım.
Yenişehir'in güzel yeşillikli sokaklarından geçiyoruz.
Yenişehir'in güzel sokaklarındayız.
Şimdi araçta bahsetmediğimiz ne kaldı diye düşünüyorum olsa. Şimdi içine geldiğimizde burada gayet şık bir kol dayama var ve bu deri kaplama, değil mi Oğuzhan?
Aynen.
Ya zaten koltuklarımız da yarı deri.
Yarı deri.
Aynen, yarı deri koltuklarımız var. Burada kol kaplamamız gayet şık duruyor. Premium bir his veriyor bence. Burada klima menfezlerimizi bu şekilde görüyorsunuz. Burada büyük bir ekranımız var.
Aynen. Dokunmatik ekran.
Aynen, dokunmatik.
Az önce söylemiştim.
Dokunmatik değil mi?
Aynen. Şöyle açalım.
Aynen. Aslında bunun haricinde araçtaki kullanılan malzeme şeyine değinecek olursak hani bu kapı üstleri ve elimizin temas ettiği yerler gayet yumuşak. Hani bu kapı üstleri, klima, şey, kapı kolunun üstü, bu kısımlar, sonra bu kısım.
Aynen.
Tabii ki bu kısımlar plastik. Burada bir kaplama yok.
Aynen.
Ya bunu zaten normal böyle bir şeyde.
Buralar çok kaliteli.
Aynen.
Passat klasmanı değil ama
Aynen. Aynen aynen. Çok hafif yani, öyle çok da bence belirgin bir değişiklik yok.
aynen.
Onun haricinde burada göstergenin üstü gördüğünüz gibi bakın hani yumuşak ve böyle de görebilirsiniz hani buradaki tepkisinden falan şeyin kaplamanın.
Onlar biraz daha yumuşak.
Kanka tabii ÖTV fiyatları zamlandı, o oldu, bu oldu derken yani 100 binlik araç 150 bin, 200 bin bandına satılıyor.
Aynen.
Ya biz de öyle kaldık.
Sıfır araçlar gelmekte zorlandığı için virüsten dolayı ikinci el fiyatları da fırladı.
Ha? Aynen, sıfır araç. Aynen. Ya biz hep bir indirim bekliyorduk. Değil mi? Hani bu bir dönem vardı ya, salgının bir hani bitiyor mu dedik, sonradan ikinci dalga mevzusu çıktı, patlak verdi.
Aynen indirim bekliyorduk. Aynen.
O dönemde herkes bir indirim bekliyordu.
Sonra zam geldi.
Aynen, bir anda zamla karşılaştık. Artık yapacak bir şey yok hani. Ne yapalım, artık alıştık artık zam üstüne zam.
Aynen.
Ne konuşuyorum bilmiyorum.
Yani 0-100 falan yapsak mı? Nerede yapsak?
Şurada bir aslında bir şu yolda bir abanabiliriz gibi düşünüyorum ben bu yolda.
Burada mı?
Ama şöyle bir şey kadrajı, ay kadraj diyorum. Gösterge kadranına bir yakın çekim alırsan. Ha, burada bir abanabilirsin.
Abandığımızda şöyle bir şey oluyor arkadaşlar.
Şu anda dip gaz.
Daha abanmıyorum şehir içinde olduğumuz için.
Aynen. Şehir içi malum. EGM'ye selam. <laughs> Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber 1.6 TDI 2015 model Jetta'yı tanıttık.
Jetta inceledim.
Elimizden geldiğince artık eğlenceli, biraz da keyifli bir tanıtım yapmaya çalıştık. Şimdi bunun haricinde önceki videoya 100 like istedik, gelmedi. Artık birazcık hedefleri düşüreceğiz. Kaç yapalım olsa?
75 like yapalım.
Kanka o da çok sıkıntı.
O da mı çok? 50 like gelsin.
50 like, aynen 50 like gider. 50 like gelirse
50 like gelirse sürpriz bir incelememiz var.
aynen çok sürpriz bir inceleme.
Çok sürpriz.
Türkiye'de tek bir cihazı tanıtacağız sizlere.
Aynen.
Yani bu bir araba olabilir, motosiklet olabilir, uçak olabilir, bambaşka bir şey tanıtacağız.
Güzel bir araç tanıtacağız size ve Türkiye'de gerçekten tek bu araç.
Türkiye'de tek. Aynen, Türkiye'de tek. Ve bunun haricinde bundan sonra videolarımız salı ve cuma günü. Artık haftada 2 video yayınlayacağız. Şu an bu videoyu siz cuma günü izleyeceksiniz. Cuma günü ekranlarınızda olacak. Onun haricinde haftaya görüşmek üzere. Tekrardan hatırlatıyorum olsam. Şartını söyle.
Arkadaşlar abone olun, yorum yapın, videomuzu beğendiyseniz like atmayı unutmayın ve çana tıklarsanız da güzel olur.
<laughs> Çan.
50 like gelirse çok özel bir video sizlere bekliyor. Türkiye'de tek. Görüşmek üzere, hoşçakalın.
Tek.